Dışişleri Bakanı Hakan Fidan katıldığı televizyon programında Suriye'de rejim değişikliği, muhaliflerin üstlendiği yeni roller ve Türkiye'nin YPG'ye karşı stratejisini değerlendirdi. Fidan, Rusya ve İran'ın artık Esad'a destek vermediğini ve bu durumun rejimin çöküşünü hızlandırdığını belirtti. Doha'da yürütülen diplomasiyle bu geçişin kansız olması sağlandı. Muhaliflerin İdlib'de kazandıkları tecrübeyi şimdi Şam'a taşıdığını ifade eden Fidan, daha kapsayıcı bir hükümet için adımların atılacağını söyledi. YPG'nin tamamen ortadan kaldırılmasının Türkiye'nin değişmez hedefi olduğunu vurgulayan Fidan, ya kendileri feshedilecek ya da biz onları yok edeceğiz dedi. Amerika Birleşik Devletleri ile bu konuda taban tabana zıt pozisyonda olduklarını ifade eden Fidan, Suriyelilerin ülkelerinin bütünlüğünü sağlama yolunda önemli adımlar atacağını belirtti. Fidan, Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uyum içinde çalıştığını, tehditleri kaynağında yok eden bir strateji uyguladığını söyledi. Ayrıca bölgedeki istikrarı sağlamak için Arap ülkeleriyle kapsamlı bir diplomasi yürütüldüğünü ekledi. Bakan Fidan, Türkiye'nin Şam Büyükelçiliği'nin yarın itibarıyla faaliyete geçeceğini duyurdu. Büyükelçi Burhanettin Kılıç'ın ekibiyle birlikte göreve başlayacağını açıkladı.